Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Milli Eğitim Bakanlığı'na temizlik personeli alım duyurusunu sizlerle paylaşmıştım. Başvuru yaptığınız iller için sonuçlarımız ne zaman açıklanacak, bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum ve sonuçları nereden takip edeceğiz? Gelen sorulardan bir tanesi. Öncelikli olarak İşkur üzerinden TYP başvurularım butonuna tıkladığınız zaman başvuru yapmış olduğunuz ilan karşınıza çıkacaktır. Süreci sistem üzerinden takip edebilirsiniz. Ek olarak hangi Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvuru yaptıysanız ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün duyurular kısmını takip ederek sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Sonuçlar da yüksek ihtimalle önümüzdeki hafta açıklanmış olacaktır diye düşünüyorum. Ben de süreçte duyuruları yakından takip edeceğim. Instagram sayfamızdan açıklanan yerler oldukça bilgilendirmelerimi sizlerle paylaşacağım. Instagram hesabınız varsa mutlaka takip edin arkadaşlar. Oradan bilgi alışverişinde bulunmamız daha kolay oluyor. İlanlar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.